Canfeza. Ne yapıyorsun sen? Rezil olduk insanlara.
Asıl ben rezil oldum Mahir.
Ne diyorsun sen be?
Eski sevgilinle aynı masaya oturtmuşsun beni.
Ben söylemedim sana peşinden gel diye. Sen takıldın. Yalan mı? Al emrivaki'nin sonu bu işte. Ne bekliyordun?
O kız biliyor.
Neyi biliyor?
Babamı katil oldum falan bir sürü bir şeyler söyledi bana.
Ay lanet olsun ya.
Söylemek zorunda mıydın?
Ben bir şey söylemedim kıza. 10 senedir tanıyorum ben onu.
Tamam, Deniz'le tanıştığımızı söyledin ama konu tabii ki oraya gelecekti. Babama gelecekti.
Çok özür dilerim. Kürşat Kilimci senin baban, bu da benim suçum öyle mi?
Yürek mi yedin? Babanın öldürdüğü adamın oğluyla evlenmişsin falan bir sürü bir şeyler söyledi.
Canfeza ne yapabilirim? Bana bu konuda yardımcı olur musun bana? Ne yapabilirim şu an senin için?
Bilmiyorum Mahir. Kesin masadaki herkese söylemiştir. Herkes benim Kürşat Kilimci'nin kızı olduğunu biliyor.
Ya ne yapayım? Ne yapayım? Söyle ne yapayım, yalan mı? Sen Kürşat Kilimci'nin kızı değil misin? Ha? Geçen gün nikahta gerim gerim geriliyordun. O benim babam diye. Yalan mı? Yüzüne vurunca mı sıkıntı oldu Canfeza?
Evet haklısın Mahir. Katilin kızıyım ben.
Evet Canfeza.